CESARETİM olmuyor sana karşı. Anlatamıyorum kendimi. Seni bir başkası severken ben nasıl anlatabilirim ki hislerimi? Güçlü bir ışık gibi kaplıyorsun gözlerimi. Senin yüreğinde uçan üç günlük kelebekler gibi ölüyorum. Hangi çiçeğe konsam olmuyor. Sensiz erken çöküyor gül bahçelerine akşam. Yüreğim gece karanlığına kalmış bir boşluk gibi sanki. Camlardan süzülen bir sessizlik ya da istasyonlarda bekleyen paslı bir tabelayım. Seni seven bir başka yolcu ne zaman inecek yüreğinden? Ben seni ne zaman seveceğim? Sen beni ne zaman seveceksin? Bu sorular sökmez bana ama hayat eskisi gibi yavaş akmıyor ki. Ben yine de seni beklerim. Zaman ne olursa olsun. Öldükten sonra cennet diye bir yer varsa ben seni orada da bekliyor olacağım. Eğer cennet senin kadar güzelse ben hep sende yaşıyor olacağım. Toprağa düşmüş bir çiğ tanesi gibi gelip gelip gideceğim. Bir gün belki de alırsın beni yüreğine. Belki de hiçbir durağı olmayan bir yerlerde açarız bir çiçek misali. Kim bilir? Belki de bir düşe damlayan yağmur oluruz. Daha çok şey oluruz. Oluruz olmasına da sen yeter ki al beni yüreğine. Al beni yüreğine.